Bursaspor'da bugün neler yaşandı? Gelin hep birlikte gündeme bir bakalım. Bugün günün öne çıkan gelişmesi teknik direktör Özcan Bizati'nin açıklamalarıydı. Özcan Bizati Hoca, Zalazar'dan Furkan Emre Ünver'e, Luka Çapan'dan Batuhan Kör'e pek çok konu hakkında açıklamalarda bulundu. Peki Özcan Hoca neler söyledi? Özcan Hoca öncelikle İsmail Çokçalış'ın bir ay daha sahalardan uzak kalacağını söyledi. İsmail Yüksek'in ise önümüzdeki maçta oynayabilme ihtimalinin olduğunu, Erhan'ın da ilk 11'e hazır bir şekilde çalıştığını, lakin son anda neler gelişebileceğini kendisinin de bilmediğini, maç saatini beklediğini söyledi. Takımının performansından dolayı oldukça memnun olduğunu söyleyen Bizati Hoca, Kocaeli kampının oldukça verimli geçtiğini de bizlere aktardı. Orada takımdaşlık duygusunu futbolcuların oldukça iyi şekilde kavradığını belirtti.
Sakat futbolcularla ilgili bilgi verir misin Oktay?
Sakat futbolcularda son durum aslında şu şekilde. İsmail Çokçalış bir ay daha sahalardan uzak kalacak. Erhan Erentürk'ün bu maçta oynaması bekleniyor Boluspor maçında. Lakin oynayamayacak muhtemelen diye düşünüyorum. Bu benim şahsi yorumum. Çünkü Canberk bu maçlarda oynamayacaksa ne zaman oynayacak?
İbrahim Yazıcı tesislerinin zemin durumu ne durumda?
Öncelikle şunu da söyleyelim. Kocaeli kampının yapılma sebebi aslında zeminin düzeltilme çalışmalarıyla alakalıydı. Bugün bir özel röportaj gerçekleştirdik. Muhittin İpek'i aradık. Çim sahalar uzmanı. Çim sahaların bakımından sorumlu Muhittin İpek. Ve şunu sorduk kendisine. Zeminin durumu nedir? Bugün gittik gördük. Bir nolu saha, yani takımın şu anda antrenman yaptığı sahada düzeltmeler yapıldığını, lakin düzeltmelerin daha henüz bitmediğini söyledi. 2 numaralı sahanın çok kısa bir süre içerisinde hazır olacağını ve takım antrenmanlarını 2 numaralı sahaya taşıyacak ve 1 numaralı saha bakıma girecek ve aynı zamanda şu anda kullanılmayan 3 ve 4 numaralı sahaların da çim ekiminin gerçekleştirdiğini bizlere aktardı.
Eren Güler'le ilgili flash gelişme yaşandı.
Eren Güler gerçekten öncelikle Bursaspor camiasında yetişmiş, tribünden yetişmiş bir isim ve Bursaspor'la 3 yıllık sözleşme imzaladı. Kendisi de bir açıklama yaptı. 2024'e kadar Bursaspor'da kalacağını söyledi. Oldukça gururlu olduğunu aktardı. Eren Güler için de kariyeri boyunca inşallah her şey çok güzel olur.